Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kursiyerimle yaptığım bu efe yeleğinin nasıl yapıldığını e, göstererek paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şık bir yelek oldu. E, şuralarda Selanik kullanıldı. Selanik işi daha önce bir videolarda ben anlatmıştım zaten. E, sonra burada bir bant yaptık. Bantımız arka tarafında da dönerek buralarda düğmeyle tutturduk. Burada da üç yerde ortada Selanik çalışıldı. Diğer taraflar haroşe. Yaka kısmını da aynı kol keser gibi şu kısmında gide gele kesildi. Şurada yaka kısmındaki kesim bittikten sonra tam şu kısımda on dokuz tane ilmek kaldı haroşelerle birlikte. Yine haroşenin yapımı yaka kısmında da devam etti. Gördüğünüz gibi iki tarafta da devam etti ama şuradaki kesim buradaki on dokuz ilmek sonraki yapılan haroşeye birleştirilerek devam edildi. Çok da şık oldu bu yeleğimiz gördüğünüz gibi. Sonra bu etrafında haroşe biyemizi devam ederek şu kısımda kapattık, dikerek kapattık. Ben şimdi bunun tam ölçülerini yazdım. Şemayı da göstermek istiyorum. İsterseniz ekran görüntüsü alıp yakından çekebilirsiniz. Elinizde kalıcı olabilir. Şöyle ben yakından göstermek istiyorum. Santim santim, ilmek ilmek yazdığım bu şemayı takip ederek sizler de bu yelekten yapabilirsiniz. Şu bant kısmı on yedi santim arkayla birlikte dolanma yeriyle bütün örülen kısım on yedi santim. Şu kısım şöyle on dokuz ilmeğe bıraktıktan sonra on beş santim. Şurada tekrar on dokuzla Selanik arasını yaptık. Diğer kalan kısımda otuz bir ilmek oldu. Şuradaki santim uzunluğumuz kol altına kadar, kol oyuntusuna kadar yirmi üç. Şöyle yakınlaştırayım, yakın ekran görünsün. yirmi üç santim. Tam şu kısımla şu kısım arası yirmi üç santim. Kol oyuntumuz var. Kol oyuntumuzda on dört santim. Omuzumuzda on dokuz ilmek devam ettiği için şu kısımdaki on dokuz ilmek şurada birleşti ve her aynı şekilde Selanik örülerek on dokuz ilmek kaldı omuzda. Bitmiş olacak santim yedi santim. Şu omuzların bitmiş hali yedi santim. Kol oyuntumuzun santimi de on dört santim. Şurada.
Ee, arka kısmını da göstermek istiyorum bu arada. Arka kısmımızda doksan ilmek başlandı. Ön kısımlar elli ilmek başlandı. Bu şekilde yine bu yan kısmı kol oyuntusuna kadar yirmi üç santim. Kol oyuntusundan sonra on dört santim. Yine omuzdaki santim miktarı da yedi santim. Şöyle yakın ekran olarak alırsanız elinizde tamamen sayılar ve ölçüler kalabilir Efe yeleğinin. Ee, biz burada biraz daha şık görünsün diye altı tane ön kısmında düğme kullandık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane toplam gördüğünüz gibi. Şu yan, yandaki selanikle birleştirildi önden gelen bant. Tam üzerinde düğme tutturularak e, burayı tamamladı. Şık bir görünüm verdi. Şimdi ben buradaki başladığım elli tane ilmek sayısının şu kısımdaki e, eğriliği nasıl yaptığımızı size çalışarak anlatmak istiyorum. Ben ilmeklerimi attım bu arada. Tabii biz e, bu yeleğin bir ikincisini de çalışmıştık daha önce. Şu şekilde. Şurada ilik yerlerimiz var. E, onar tane haroşa arası ilmek açıyoruz. Onar tane haroşa arası. Önce biz erkek için olursa sağ tarafını örüyoruz. Sol tarafında ilik açıldığı için erkeklere e, buraya göre ilik sayısını ayarlıyoruz. E, eğer kız bebeklere yapıyorsak onların ilik tarafı sağ tarafta olduğu için önce sol tarafı örüyoruz. Sol taraf düğmeli olduğu için düğme sayısına, o ilikteki aradaki haroşa sayısına göre ilik açıyoruz. Burada böyle iğneler takarak, ayraçlar takarak yerlerini belirledikten sonra iliklerini açıyoruz. Ben şu kısmının nasıl yapıldığını size tamamen göstermek istiyorum. Yine burada selanik çalışmamız var. Başta iki tane ilmek devamlı örülen baş ilmeklerimiz var. on dokuz tane arada haroşa ilmeklerimiz var. Yine burada bir tane selanik yaptığımız ilmek var. Diğer taraflarımızda hepsi haroşa. Benim ipim çok inceydi. İnce ipe göre de ben iki buçuk numara şiş kullandım. Şurada gördüğünüz gibi.
İki buçuk numara şiş kullandım. Ben şimdi şu tarafa kadar e, ilmeğimi attım. Bir sıra örüp tekrar geri gelip burada eğriliğin nasıl eğri, şu kısmının nasıl çıkıntı olduğunu anlatmak istiyorum. Ben şimdi burada bir sıra haroşa örüyorum. Ben haroşa örgüyü düz taraftan örüyorum. Baş, daha önceki videolarda da anlattığım gibi her iki taraftan ters örerseniz de haroşa olur. Her iki taraftan düz ilmek örerseniz de haroşa olur. Ben haroşelerimi düz ilmek olarak örüyorum. Bu sırayı gidip gelmem gerekiyor. Ben örmeye devam ediyorum bu arada. Arkadaşlar ben bu sırayı haroşa olarak devam ettim. Şimdi arka tarafına geçeceğim ve şuradaki yaptığım tekniği size anlatmaya çalışacağım. Burada her zaman en baştaki ilmeklerin üç tanesi devam edecek. Bu üçüncü ilmek selanik olarak, diğerleri baş ilmek olarak her gidip gelmede şuradan iki ilmek alarak şöyle iki ilmek alıyoruz, örüp gelip tekrar geri dönüyoruz. Tekrar döndükten sonra gelince burada iki ilmek alıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz ilmekleri almadan. Sürekli bu şekilde öre öre buradaki aradaki sayının on dokuz tane ilmek olmasını sağladıktan sonra şurayı devam edeceğiz. Ben şimdi orayı nasıl yaptığımı size anlatmak istiyorum. Başta her zaman iki ilmeği baş ilmek olarak yapıyoruz demiştim. Şöyle başının kırtışlı olmaması için ilmeğimi böyle örmeden aldım. Bir tane örüyorum. Yanındaki ilmeğim, üçüncü ilmeğim selanik olacak. Selanik'i bu sırada değil de bir, ikinci, üçüncü sırada devam edeceğim. Ben devam ediyorum. Bu arada burada üç tane sürekli olarak devam ettiğim ilmek demiştim. Şimdi buradan yandaki ilmekleri katarak geri dönüş yapacağım ben şimdi. Evet. üç tane ilmek devamlı ettiğim ilmekti. Son iki ilmek de buna kattığım ilmekti. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Öbür ilmeğimi haroşa örüyorum. Burada ilk başta üçüncü ilmeğimdi. Bu ilmeği ters olarak örmem gerekiyor. Çünkü bu ilmeğim selanik olarak devam edecek. İki baş ilmeği de örerek devam ediyorum.
Benim ipim oldukça ince, şişimi de ona göre ayarladım. Sizler kalın ip, kalın şiş kullanırsanız eğer e, yine aynı işlemi yaparak devam edersiniz. İpinize göre şişinizi alırsınız. Zaten hangi ipi alırsanız alın, üzerinde kaç numara kullanacağınızı yazar. Eğer eliniz sıkıysa oradan bir ondan bir numara aşağı kullanın. Şimdi döndüm ben. Tekrar burada iki tane baş ilmeğimi yapıp üçüncü ilmeğimi haroşa olarak bir altından batıyorum. Buradan ilmek çıkartıyorum. Ben bu haroşanın da nasıl yapıldığını daha önceki çektiğim videolarımda anlatmıştım zaten. Şu şekilde bir önceki sırada iki tane ilmek kaydırmıştım. Şimdi tekrar yine bu taraftan iki ilmek alarak kenardaki kaydırdığım ilmekleri dörde çıkarıyorum. Her iki sırada bu bir, buradaki ilmekler kenara kayacak. Ben şimdi geri dönüşü yaptım. Geri dönüşte ilk baştaki ilmeğimi yine örmüyorum. Devam ediyorum. Üçüncü ilmeğim haroşa olduğu için yön değiştiriyorum. İpimi ters ilmek yapıyorum. Diğer ikisini de düz ilmek olarak başa çıkıyorum. Bakın yavaşça burası şekil değişmeye başladı. Tam buradaki ilmekler on dokuz tane olana kadar sürekli bu işlemi yapacağım. Bir sıra daha birlikte çalışalım. Ben on dokuz ilmek yapana kadar devam edip size tekrar geri göstereceğim. Burada yine aynı işlemi yapıyorum. Baştaki ilmeği örmüyorum. İkinciyi haroşa örüyorum. Üçüncünün bir alt ilmeğinden şu kısım değil, bakın şuradakine batıp buradan bir ilmek çıkartıyorum. Burası Selanik olacak. Yine devam ediyorum. Bir önceki sırada dört tane olan yandaki haroşeler şimdi altı tane ilmek olacak. Tekrar geri dönüş işlemi, işlemi yapıyorum. Tersleri ters, düzleri düz örerek devam ediyorum. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. Haroşeler haroşe olarak devam ediyorum. Buradaki haroşe sayımız bu arada altıya çıktı. Başta üç tane ilmek kalana kadar haroşemi örüyorum. üç tane ilmeğim kalınca bu Selanik olduğu için ipimi yön değiştirip burada ters ilmek atıyorum. Yine burada iki tane düz ilmek atıyorum.
Tekrar geri dönüyorum. Burada önemli olan burası zaten. Burayı yanlış yapmazsanız hiçbir zaman şaşırmazsınız. Devam edebilirsiniz. Yine baştaki ilmeğimi boşalıyorum. İkinci ilmeğimi haroşa, üçüncü ilmeğimi de selanik olarak bir alttaki sıraya batarak şöyle ben yakın ekrana aldım görün diye. Buradan bir ilmek çıkartıp burayı selanik yapıyorum. Diğer ilmeklerimi de haroşa olarak devam ediyorum. Her iki sırada ikişer ilmek kaydırarak ördüğüm için buradaki kısım gitgide çoğalıyor bu arada. Şimdi ben yine iki tane daha alıyorum yan taraftan. Tekrar geri dönüyorum. Bakın bayağı çoğaldı ilmeklerimiz. Tam şu baştaki ile birlikte buradaki ilmek sayımız on dokuz tane olana kadar ben devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar ben on dokuz tane ilmek olana kadar burayı her sırada ikişer ilmek buradan kata kata şöyle bir şeklini verdim. Efe yeleğimizin şuradaki şeklini verdim. Tam şurası gibi. Burada on dokuz ilmekten sonra burada bir selanik çalışmamız var. yirminci ilmek. Ondan sonra yine devam ediyoruz. Burası hep haroşa oluyor. Sonra geri döne döne büyüteceğiz. Fakat siz bu yeleği mesela bu iki buçuk yaşına kadar giyebilecek bir büyüklükte. Şöyle göstermek istiyorum. iki buçuk yaşındaki çocuk rahatlıkla giyebilir. Eğer sizler daha fazla büyütmek, büyütmek isterseniz ön kısmını yine aynı şekilde çalışın. Şu kısımdan artırma yapın. Mesela şuradaki ölçüyü daha fazla ilmek atarak boyunu da biraz daha uzatarak şu kol boyunun şu kısmını, mesela biz burada yirmi üç santim kullandık burayı. Siz burayı çocuğu, öreceğiniz çocuğun boyuna göre ayarlayarak çalışabilirsiniz. Ee, ben şimdi bu sırayı da sizinle birlikte yaparak şuradaki selaneyi göstermek istiyorum. O selanik çalışmasından sonra da devam edeceğim ben örmeye. Ben şimdi örüyorum. Burada on dokuz tane ilmeğimiz vardı. on dokuz tane ilmeği örüp arada tekrar bir selanik çalışması yapacağım.
Yine bu yeleği farklı renklerle de çalışabilirsiniz. Mesela biz gri üzerinde çalıştık. Arkasında tonlamayı çalışabilirsiniz veya kenar bantlarını farklı renk yapabilirsiniz. Çok da hoş olur yapımı. Evet, burada on dokuz ilmekti tam. Şuradaki yirminci ilmeği örerken burada ben bir ayraç kullanacağım. Çünkü burada Selanik çalışması yapacağım bu ilmeği. Şöyle ilmeği ayracımı taktım belli olsun diye. Burada dönüşte bu sırada haroşa örüp öbür sırada da ters örerek burada bir Selanik çalışması yapacağım. Selanik çalışmasını zaten göstermiştim biraz önce. Şuradaki çalışmamız gibi aynı. Şu kısım yani tersinden böyle görünüyor. Bu ilmek düz olarak görünüyor ama burası Selanik çalışması. Ben, e, o kısmında tamamen belirle, belirleyene kadar öreceğim. Sizlere geri döneceğim. Arkadaşlar ben elimdeki örgünü biraz daha ilerledikten sonra sizlere geri döndüm. Bu arada ayracımı buradan alıyorum. E, Selanik olan kısmı bayağı bir belli oldu. E, burası ön tarafı örgümüzün. Şu yaka kı-, ön kısmına dikkatli örmenizi isterim. E, çünkü hata kabul etmiyor. Sökme durumu olabilir. E, ben buranın nasıl örüldüğünü de bir videoda anlatmıştım. O şekilde uygularsanız daha güzel olur. Arka kısmını da göstermek istiyorum. Selanik kısımları gördüğünüz gibi bu yüzden düz bir alt sıradan battığımız için düz ilmek olarak başa kadar devam edecek. Bu ilmekler yine ben şu biten, e, örgümün üzerinde göstermek istiyorum. Hatta şu parça üzerinde göstereyim. Çünkü bu, e, örgümün ilk parçasıydı. E, şuradaki Selanik kısmı şöyle önü devam ettirip, e, ben, tabii ben elimdekini ilikle açacağım. Bunu da düğme dikmemiz gerekiyor. Şu kısımda yine bu ilmekler hiç kesilmeden bu üç ilmek devam ederek yine Selanik kısmı devam ederek şuraya kadar kesim yapıldı. Ee, şurası şuraya kadar git gel git gel sürekli kesildikten sonra, e, Selanik'e dört tane ilmek kalarak, e, şu, şu şekilde dört sırada böyle gidip geldikçe kesildi. Çünkü bu yuvarlaklığı anca elde edebildik. Birden eğer kesseydik şuraya kadar böyle kare bir yaka olabilirdi. Biz buraya ovallik vermek için, e, tam burada Tekrar saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek kalana kadar burada git gel yaparak kestik. Burada da dört tane ilmeği de gidip gele gele kestikten sonra şöyle tam şuradaki selanikle birleştirdik ve örgümüze devam ettik. Tam şu kısım kol oyuntusu on dört santim olana kadar devam ettik. Ben şişimin üzerinde on dokuz tane ilmeğimi bıraktım. Buradaki on dokuz tane ilmek de yedi santim yapıyor. Ön kısmımızı böyle tamamladık. Arka kısmını da tekrar göstermek istiyorum arka tarafından. Biten yeleğimizin üzerinde. Buradaki ölçümüzü de ön ölçülerini birleştirdikten sonra yedi ilmek eksik yaptık. Bu aralarda da üç tane selanik çalıştık. Yanlarında birer tane de dikiş payı için fazla ilmek kullandık. Diğer araları da haroşa olarak devam ettikten sonra kol oyuntusunu yine öndeki yaptığımız çalışmayı yaparak şu kısımdaki selaniği devam ettirip omuz kısmından birleştirdik. Bir de omuz kısmını birleştirmesini göstermek istiyorum ben size. Burada dikiş yok. İki şişteki ilmekleri birlikte bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan çifter öre öre burayı biz kapattık. Bu omuzda dikiş çalışmadık. Rahatsız etmesin diye, daha muntazam dursun diye biz burada dikiş çalışmadık. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzda gördüğünüz gibi bir efe yeleğiydi. Düğmeleriyle, modeliyle şık bir yelek oldu. Hatta şunu diyebilirim, örgü bilmeyenlerin bile yapabileceği bir model. Çünkü benim bu, bu elimdeki yeleği kursiyerimin ilk çalıştığı yelekti. Yeni başlamıştı örgüye. İlk defa bunu çalıştı. Çok da muntazam oldu. Hepinizin yapmasını da tavsiye ederim arkadaşlar. Büyütmek istediğiniz zaman da şu yanlardan ve boyundan uzatırsanız eğer boy kısmını tamamen sizlere büyük bir yelek olur. Daha büyük çocuklar için düşünürseniz öyle bir artırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu kısımlarındaki ölçüyü de zaten ben şöyle tekrar göstereyim. Arkadaki şeyle, selanikle öndeki selanin arasında olacak kadar bir haroşa çalışması yaptık. Buradaki ölçümüz tam on yedi santim bu bantın ölçüsü. Ee, kaç sıra örmüşüz ona da bakalım. üç, altı, yedi sıra. yedi sıra, yani iki sırada bir diş olduğuna göre yedi, yedi, on dört sırada burayı bitirmişiz. Arkadaşlar inşallah sizler için hazırladığım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı olmuşumdur.
Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirim zilini de tıklarsanız bir sonraki videolar sizlere aktif halde gelecektir. İlk siz göreceksiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Virüsün kol gezdiği dünyamızda kendinize dikkat edin. Rabbim hepinize sağlıklı, hayırlı ömürler nasip etsin diliyorum. Hoşça kalın. Başka videolarda, başka fikirlerde sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.